Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İran'ın teknik arıza gerekçesiyle yirmi Ocak itibarıyla Türkiye'ye gaz girişini durdurması ve hava şartlarından dolayı konut tüketiminin rekor seviyeye ulaşması nedeniyle artan talebi karşılamak için sanayi ve doğal gaz santrallerinde kısıtlamaya gidildi. Türkiye hali hazırda Türk Akım boru hattı üzerinden günlük kırk dört milyon metreküp ve Mavi Akım üzerinden günlük kırk yedi milyon metreküp gaz ithal ediyor. Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı üzerinden ise günlük on yedi virgül üç milyon metreküp tam kapasite gaz girişi sağlanıyor. Ege Gaz Ali Ağa sıvılaştırılmış doğal gaz terminalinden, L N G, günlük otuz sekiz milyon, Marmara Ereğlisi L N G terminalinden günlük otuz beş milyon, Ertuğrul Gazi F S R U tesisinden günlük yirmi milyon ve Etki Liman F S R U tesisi üzerinden günlük yirmi beş milyon metreküp gaz sisteme verilebiliyor. Tuzgölü Doğal Gaz Yeraltı Depolama Tesisi hali hazırda günlük otuz milyon metreküp, Silivri Yeraltı Doğal Gaz Depolama Tesisi de günlük on beş milyon metreküp gazı şebekeye iletiyor. Ayrıca, Türkgözü giriş noktasından Azerbaycan'dan günlük yaklaşık yedi milyon metreküp gazın Türkiye'ye gelmesi sağlanabiliyor. Böylece, toplamda Türkiye'ye günlük ortalama iki yüz yetmiş milyon metreküpün üzerinde doğal gaz giriş kapasitesi bulunuyor. Bugün Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan spot boru gazı ithalatına hak kazanan Socar Enerji Ticaret A Ş, Şubat'ta Türkgözü giriş noktasından günlük dört milyon metreküp gaz getirecek. Öte yandan, İran'dan gaz akışının otuz bir Ocak'ta yeniden başlamasıyla bu kapasite daha da artacak. Söz konusu hattın tam kapasite çalışması durumunda günlük akış miktarı yirmi sekiz milyon metreküpe çıkabiliyor. Türkiye'de kar yağışı ve soğuk hava nedeniyle artan taleple on dokuz Ocak'ta yaklaşık iki yüz seksen sekiz milyon metreküp doğal gaz tüketilerek tüm zamanların rekoru kırılmıştı. Tüketimin hızla arttığı bu dönemde İran'dan gaz akışının kesilmesiyle arz-talep dengesizliği yaşanmıştı.